Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada aynadan kendini gören bir şapşik varmış. Sabahın yedisinde uyanmış. Altı temizlenmiş, karnı doymuş, üstü değişmiş bir şapşik var burada. Alparslan. Alparslan. Biz günümüze yedide kalktık. Biz günümüze yedide kalktık. O zaman günümüz başlasın. Bugün yine market günüydü. Bu şekilde aylık toplu alışverişimi yaptım. Onları yerleştireceğim. Bir ay ne çabuk geçiyor değil mi? Yiğit Alp, yardım edecek misin bana?
Hı? Hı hı.
Edecek misin? Evet anneciğim demen lazım, böyle coşkulu.
Tamam anne.
<laughs> Ağzını yerimize. İş deme sakın. Soğur benden, soğur benden.
Anne bu su.
Ama öğreneceksin iş yapmayı.
Anne bu soğumamış.
Evet. Şimdi hadi bunları yerleştirelim. Yiğit Alp, biz nereye gidiyoruz?
Hı? Alışverişmeki.
Evet. Ee, arkadaşlar eşim aradı. Ee, dedi ki hem çocukları gezdirmiş oluruz dedi. Hem Alparslan daha beş buçuk aylık olduğu için e, e, hani kı-, ilk kışı olduğu için kıyafeti yok. Ona da kışlık alışveriş yaparız dedi. Şimdi biz evden çıkacağız. Bu paşa bu şekilde hazır. İleri git oğlum, göster kendine. İleri git. Git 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 git. <laughs> Işıklı ayakkabısı da var ya. <laughs> Evet.
Yanıyor.
Alparslan. Alparslan. Ne oğlum? Sana kıyafet mi alıyoruz Yiğit? <laughs> Yiğit Alp kafasına göre dolduruyor burayı. <laughs>
Aynısı, aynısı.
Bakayım getir.
Bu ördek, bu da ayısı.
Banyosu mu var onun?
Evet, burası ördek.
Hmm. Güzel mi?
Evet.
Ağzına sürme onu.
Çok güzel.
Alparslan. Açın mı içini? Hii. Hii. Bak sana araba aldım.
Evet, anne teşekkür ederim.
Rica ederim. Beğendin mi? Göster bakayım arabanı. Hayatım. Anca tıkın.
Yemek yemeyi seviyorum.
<laughs> Ben de seni seviyorum.
Yemek, yemek yemek bir sanatsa ben büyük bir sanatçıyım.
<laughs> Nerenin sanatçısı bu?
Samsun.
Yiğit. Hamburgerci.
Hı.
Ben açayım ama.
Erkeklerin en sevdiği bölüm. Eşlerinin yemediği tabağı da yemek.
Öyle mi?
<laughs>
Ama hep yiyorum ben.
Ne?
Her zaman yiyorum.
Çünkü her zaman bitiremiyorum. <laughs>
Güzel mi oğlum? Güzel mi? Çok güzel.
Ben sana bunu bitirdim misin?
Bitirdim.
Ben çok mutluyum.
Köfte çok akıyor.
Köfte çok harika.
Hı hı.
<laughs> Ben sana ne dedim? Az önceki yediğin tavuk burgerdi. Bu köfte.
Hı hı. Çok güzel.
Tavuk mu daha güzel, köfte mi?
Çok güzel köfte.
Köfte mi daha güzel?
Hı hı.
Afiyet olsun. Zaten bitirdi patatesinin diğerini. Şimdi onu bitiriyor. Sıra Alparslan'ın karnını doyurmada. Kendi karnımızı doyurup onu aç bırakmak olur mu? Çünkü bu da açlıktan ağlıyor. <laughs> Sıcak mı oldu hayatım?
Buna bakıyorum da anlayamadım. Yok iyi.
Baba şimdi doyuracak seni.
Gel buraya.
<laughs> Ula hamşi tuttum şeyini.
Ha, ha. Doyarsın.
Şimdi Yiğit Alp'i kumlu oyun parkına götürüyoruz. Yavaş. Yiğit önüne dikkat et. Aferin sana. Ne? Sen de mi gireceksin oyun yerine? Sen de mi gireceksin? Yiğit. Gel burada oyna. Gel burada oyna. Gir.
Bu da kuma.
Bu en güzel yanı ne biliyor musun? Şu hani böyle yapışmıyor.
Yiğit Alp. Hadi kay da görelim. Tak kafana bakayım. Oo, itfaiyeci. Yangın var. İtfaiye, alo. <laughs> Alparslan. Alparslan. Alparslan'ım. Aferin sana. Hadi ama süren dolmuş, şimdi çıkıyoruz hadi. Ayakkabılarını giy hadi.
Hadi gidiyoruz hadi.
Hadi bebeğim. Ama saat geç oldu. Taksiler bitecek şimdi, hadi kalk. Hadi.
Bana oyuncak aldın mı?
Aldım ya sana oyuncak araba aldım ya. Hadi şimdi ayakkabını giy, abla bekliyor. Koş. Hadi ben geliyorum oraya. Hadi bebeğim. Kalk hadi. Oyuna hiç dolmay- doymayan bir Yiğit Alp. Abla çağırıyor hadi. Şimdi alışveriş merkezinden çıktık. Tramvayla eve gitmeye karar verdik. Üst geçitten tramvaya geçiyoruz şimdi.
Lan çık şuradan be. Bak çıtayım azalttım ya.
Yiğit Alp gel. <laughs> Biz Alparslan'la üst geçitten asansörle iniyoruz. Çünkü bizim bebek arabamız var.
Burası.
Bir sonraki istasyon. The next station is Belediye Evleri.
Burası bu. Baba.
Arkadaşlar başımıza öyle bir iş geldi ki eşim tramvaya bakmadan binmişiz. Tramvay da yarı yoldan geri dönen tramvaymış bindiğimiz yere. Bindik ve olduğumuz <laughs> yere bir daha geri geldik. Bumerang gibi geri geldik. Şimdi gerçek <laughs> esas binmemiz gereken tramvayı bekliyoruz. Arkadaşlar saat on bir, on bire on geçiyor falan. Tramvaydan indik, şimdi eve yürüyoruz.
Eve geldik ya.
Eve gider gitmez zaten Yiğit Alp'i yıkayacağım kumda oynadığı için. Alparslan arabasında uyudu zaten. Direkt onu yatıracağız.
Anne, ben sürmeyeyim mi?
Sonra da uyuyacağız. Bugünlük videonun sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi dersler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.